Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimiş şu ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş. Kağıt yazdıkları nasıl düşür yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım ve rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısın Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin var siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen